Bugün sizlerle bir Brookhaven e, daha bir hikaye yapacağız. Burada kuzenim Arel'le, Arel benim babam olacak bu oyunda. E, ben de e, onun kızı olacağım, YouTuber'im. Üstüme birazdan adımı da yazarım. Arel şimdi polis, ben YouTuber'im. O polis karakolunda, geceleri polis karakolunda kalacak herhalde. Bazen izin alır. Ee, böyle bir hayat geçireceğiz arkadaşlar. İstediğimiz zaman bir yere falan gideceğiz. Ev taşınabiliriz. Bilmiyorum. Öyle bir, bir sürü şey yapacağız. Burası apartman evi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sinema falan. Ara sıra sinemaya gideriz babamla. Böyle arkadaşlar. Şimdi e, oyunumuza başlayalım. E, ve hadi başlayalım. Uf ya. Uykumdan uyandım. Su içeyim bir. Nerede su? Ay hiçbir şey de göremiyorum. Işık neredeydi? Şu, şu odanın ışığını yakayım, görülür. Ha. Şimdi eh görünüyor biraz. Yani dolabın ışığı da görünür. Heh, şuradan. Hmm, içtim suyumu. Evet, hemen gideyim. Ya babam nerede acaba? Yok mu yine? Gelmemiş mi hala? Bakayım. Ya gelmemiş hala. Üf, neyse ışığı kapatayım. Hı, ay. Arayayım en iyisi ya. Merak ettim. Ee, babam, babamı hemen arayayım şuradan. Nerede onun numarası? Heh şu. Hı. Alo baba.
Efendim.
Ya ne zaman geleceksin?
Sen gel, benim işler şu an çok yoğun.
Tamam ben üstüme giyip geliyorum. Hem orada story de atarım.
Tamam hadi bay.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Ah sonunda söyledim babama. Şimdi bir kalkayım. Üstümü giyinip babamın yanına gideyim işe. Ay orada story de atarım. Hemen şurada üstümü giyineyim. İlk önce ışıkları açayım, göremem. Sabah olmak üzere herhalde, bilmiyorum. Şu ışığı açayım. Ya bunu açmam gerek yok. Sadece babamın odasınınkini açsam yeter. Hemen giyineyim şuradan, şunlardan. Ve şimdi saçlarımı da yapayım.
Gelelim.
Şurada. Heh. Saçlarımı da yapayım. Evet saçlarımı da yaptım.
Arkadaşlar ben...
Çok güzel oldu. Bakayım kendime bir aynadan. Uf, çok güzel olmuşum. Çok havalı olmuşum. Bir story'mi de atarım. Ay her yer karanlık. Hiçbir şey göremiyorum. Hava da yağmurlu. Önümü göremiyorum. Kör oldum. Kör oldum. Şu, şunu da açayım. Bu son ışık herhalde.
Hadi gelir misin artık?
Başka ışık var mı lan? Ha, yok. Evet artık geleyim. Ee, hazırlandım falan filan falan filan. Telefonumu, tabletimi falan aldım. Hemen gideyim.
Motoruma binip geleyim en iyisi.
Ya yakın hemen gelsene yürüyerek.
Dur açayım. Ay evet doğru.
Kafayı yiyeceğim.
Kapıyı aç. Dur babamı arayayım, kapıyı açsın. Alo baba, kapıyı açar mısın?
Tamam. Bekle.
Açtın mı?
Açtım.
Heh, kapatabilirsin.
Kapa kapandı bak, kapatacağım o yüzden.
Heh, kapandı.
Kilitledim.
Evet. Heh, şuradan. Baba, baba neredesin baba? Ay, şemsiye alayım hemen. Şemsiyemi de getirmiştim Allah'tan.
Hadi hadi hadi.
Heh, aldım şemsiyemi.
Dışarıda bir tane kız. Bakayım.
Baba güzel giyinmiş miyim?
Bakayım. Evet güzel.
Tamam. Evet hemen story atayım. Ben şuraya çıkayım.
Helikopterimiz yok ha. Helikopter paralı Robux.
Evet biliyorum. Hemen bir tane story atayım.
Bir bana bakar mısın story'de? Bakar mısın bana?
Ne olmuş?
Bak bir. Bakıyor musun?
Hı.
Bakmıyorum.
Hı.
Görüyorum şuradan.
Görüyorum.
Yok.
<laughs> Lan.
Geliyor çocuğu.
Ay.
Silah da dağıtıyorlar. Asker oldum. Bak gel şurada silah da dağıtıyorlar. Gir içeri.
Biliyorum baba, ben orayı görmüştüm. Eskiden getirmiştin ya beni.
Şimdi bir tane arkadaş bana ıslat attı. Görüşmem lazım. Geliyorum geliyorum.
Bana da bir tane kel, kel kafalı istek attı.
İşte ben de o attım.
Ha.
Şuradan küçük sana gel buraya.
Ya ben story atacağım.
Gel.
Story hapishane.
Gel.
Ha.
Şuradan küçük tabanca al bir tane. Küçük tabanca.
Tamam. Aldım.
Göster bakayım. Güzelmiş tamam. Sıkma sıkma. Sıkma.
Tamam kapattım.
Sıkma. Sonra işten atılırım.
Ay. Hemen ben story atacağım. Bay bay.
Bu ne lan? Bu kim? Aa, benimkiler geldi, hadi bay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, ay ben de babamla gideceğim.
Sür kardeşim sür. Sür kardeşim.
Ben de iyi bindim.
Kafayı yemiş, yok vurmam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yağmurlu günde babamın iş yerine geldim.
Oha ben çıktım ki.
Neredesin?
Kızım ben çıktım.
Nereden?
Tofaş aldım bir tane.
Neredesin? Ha geliyorum. Bugün şimdi babam Tofaş'ını aldı. Spor arabamız da var ama Tofaş aldık bu, e, bu seferlik. Hemen gidiyoruz tof Tofaş'ımızla. Spor arabayı da göstersene baba.
E, spor arabayı herkes biliyordur arkadaşlar ya. Dur arkadaşlar, yanlışlıkla yanlış araç.
Baba ne yap? Sinemaya gidelim mi?
Arkadaşlar benim kendi aracımı almam gerek. Sil şunu. Silindi mi?
Bu arada arkadaşlar bu benim kuzenim. Evet.
Dur ben polis olduğum için polis aracı lazım bize.
Tamam ben de bindim. Story'm bu kadar arkadaşlar. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Evet. Şimdi bunu atabilirim. Çık çık çık. Attım. Lan arkamıza biri bindi.
Sen bildin. <laughs> Dur.
Hayır. Arkamızda biri var. Oturdu. Bamlayacağım onu.
İn lan, ben polisim.
Yaptım mı?
Şey yap. Sirenlerini aç baba.
Açık zaten.
Hayır hayır. Siren sesi.
Tamam.
Ya yarın okul var ya. Bugün pazartesi, yarın pazartesi. Öf ya.
Vallahi benim yok hocam.
Senin mesleğin var zaten. Üf.
<laughs>
Ya in in. Arkada bir tane kadın oturdu. İn lan.
Tamam.
Bamlasa.
Bamlayamıyorum. Heh, bam. Bra. Lan bam attım ölmüyor.
<laughs> Arabada ölmez. Evinden sadece uzaklaştırdım.
Allah'ım yarabbim, bunlar nasıl gerizekalı ya.
Üf, tabletimi alayım ben bir. Tabletimden story'me bir mesaj atayım. Oo çok güzel. Evet çok güzel. Ya baba eve gidelim, üşüyorum. Bak incecik açık giyindim.
Tamam. Tamam gidiyoruz.
Zaten büyüyünce açık olacağım değil mi? He? İzin veriyor musun?
Hayır, hayır.
Ne? Story'me video atamam. Valla botoksumu da yaptırmıştım çoktan.
Onu önceki videoda atmıştık da arkadaşlar ya sesi kısıktı diye gitti ya.
Evet ya, botoks yaptırma. Ee, evet kuaför, bu saçları kuaförde yaptırmaya gitmiştim hatta.
Kuaför.
Çok güzel bir video yapmıştık. Sinemaya gidelim mi? Evimiz zaten burada, sinema. Hadi arabayı koysana. Ay bu polis arabası. Polis şeyinde kalmalı.
Hı hı. Karakola geçtim.
Nereye gidiyorsun?
Bir saniye.
Karakolu geçtik.
Biliyorum. Burada benim bir saniye bekle.
Tamam. Starbucks alabilir miyim?
Tamam. Bir saniye ama inme sakın dur.
Tamam. Şemsiyemi de alayım. Sen de.
Aa kız da gitmiş. Oh sonunda arkamızdan indi.
Baba sana da şemsiye vereceğim, al.
Yok gerek yok, ben geçtim.
Ay.
Ben de öğretmenle konuşacağım.
Lan orası kreş baba.
Tamam.
Baba kreş, kreş benim kardeşim var.
<laughs> Evet.
Bak benim okulum burada.
Getireyim mi kardeşini?
Ha getir <laughs> Allah'ım. Nerede kardeş?
Geliyor. Gel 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 oğlum gel gel gel.
Allah'ım ya. Ne haber? Merhaba, ben bir kafe latte alayım.
Neredesin o? Ha şurada.
Ben kafe latte alayım, evet.
Bak.
Lan kardeş.
Kardeşim. <laughs>
Ne haber lan, gel kucağıma. Lan bu beyaz saçlı, ben bunu istemiyorum.
Ne yap? Değiştireyim mi?
Değiştir.
Başka erkeğimiz yok üzgünüm.
O kardeşi nereden aldıysan artık. Ya baba ben o, an eve gideceğim ya.
Tamam gel gel. Kardeşim. Kardeşine bak bak. Senin kucağında sürecek o.
Ay tamam.
Ne kardeşim? Dur bindim.
Dur alayım kucağıma.
Aldım.
Aldım mı lan?
Evet. <laughs>
Dur alıyorum.
Hı.
Kardeşim yok oldu.
<laughs> Kız kardeş mi olsun?
<laughs> Yok, erkek de az önceki.
Erkek mi? Çıkmadı benimki. Bana, baba nereye gidiyorsun? Şimdi sorabilir miyim yani?
<laughs> Karakola gideceğim.
Nereye gidiyorsun?
Ama yol uzun. Uzun.
Karakol burada mı? <laughs>
Hayır, uzundan gideceğim.
Ha yani keyifleştirmek istiyorsun.
Uzatmak istedim yolu aynen.
Hı hı. Anladım.
Neyse.
Lan!
<laughs>
Selam yazmış biri.
Şöyle kardeşimden top oynayacağım.
Ya baba ya.
Ne var? Sabah oldu, gel top oynayalım işte.
Ya ben eve gitmek istiyorum.
Tamam be, tamam tamam dur gel gidiyoruz.
Okulun bahçesine gizlice girdik, gizlice çıktık ya.
<laughs>
Tövbe tövbe.
Futbol sahası ne okulu?
Kardeşim ne haber? İyi misin lan? Keltoş. <laughs>
Sus lan. Bak seni atarım sonra. Aa, ban sokarım sonra evinde sana gösteriyorum.
Ay ne kadar güzelim ben. <laughs> Kendimi çok seviyorum.
<laughs>
Lan benim video. Benim video kapalı. Lan benim video açıkmış ha. Tövbe tövbe.
Maşallah. Geldim sayılır hocam karakola.
Ben de eve gideceğim zaten. Baba bana motor alsana.
Ee, bir saniye. Bir saniye. Ee, arabayı park etmem lazım şimdi.
Tamam ben alırım. İndirsen beni.
Bir saniye park edeyim aracı.
Bana ehliyet almıştın değil mi?
Ya anladım.
E, alsana.
Hı?
Alsana hemen karakoldan.
Ya alınmıyor işte hemen öyle. Yarın alırım.
Üf, tamam ben eve gidiyorum. Kardeşimi getir bana, ver bana.
Bir saniye nasıl alacaksın?
Elime alamıyorum ki. Olmuyor. Hmm.
O zaman kardeşim. Ecim ben ne yapacağımı biliyorum, bir saniye. Kardeşim bundan sonra senin yanında gelsin mi?
Hı hı. He gelmesin, boş ver onu.
Tamam. Kardeşim işte.
Kardeş mardeş olmasın ya Allah'ım.
Sildim zaten şimdi.
Anne baba olsun. Şu an kapın kapalı mı? Kilitli mi? Ay.
Bakıyorum işte.
Ben markete giden babamı görmeden. Ana markette hemen bizim apartmanın alt katında. Hemen aldım sepetimi.
Polis aç elleri sor. Eller yukarı, donlar aşağı.
<laughs> Ya in in ya. Ya in, bir tane kız önüme bindi ya.
Ne oldu? Bırak sen de.
Salak.
Geliyorum karakol. Onun şey kelepçeleyeceğim. Bende kelepçe var.
Ya in ya.
Dur geliyorum, kelepçe yapacağım.
Baba. Ha. Tövbe tövbe.
Gel kelepçe.
Bütün aldığım şeyleri şey yaptı ya.
Hangisi, şu mu?
Şu şu kız.
Nerede lan, kaçma. Hı.
Dur, dur, dur. Ne oldu?
Bamla onu.
Kıza ne oldu lan? Ban, ban yaptım kızı. Kız banlandı. Bir tane de çikolata.
Tamam şuradan bir tane bitterli alırım. Ay ya baba kalk.
<laughs>
<laughs>
Önüme geçme, önüme geçersen biliyor. Neyse hadi bay. Benim bir iş görüşmesine gitmem lazım.
Tamam. Şunlardan da alayım. Hı, tamam.
Benim araç e, yok. Ben
Ben eve gideyim böyle. Merdivenden nasıl çıkacaksam.
son model bir araçla gitmemiz gerekiyor.
Dur. Şuradan dondurma da alayım.
Hızı elli beş al.
Aldım. Çikolata da almışım. Elma falan alayım. Evde yerim.
My session.
Hı, muz aldım. Elma aldım. Yeşil elma almışım.
Öldü.
Kırmızı da alayım.
Bildirim benim Hatay'da bir tane arkadaşım var. Arkadaşımın annesi kanser yüzünden öldü.
Hı, tamam. Ha.
Hı hı.
Ay Allah rahmet eylesin. Evde su da kalmamış. Su da alayım.
Al. E,
Valla sepetim doldu ha.
vallahi benim lan, lan dur. Ne yapıyorsunuz oğlum? Çıkın lan. Gördüğünüz gibi ben şimdi silahla içime ben de bana.
Süt alındı.
Gel gel.
Tamam ben gideyim hemen şuradan eve.
Dur.
Para zaten parayı boş ver. <laughs>
Oh.
Şuradan gideyim hemen.
Hepsini öldü. Ne?
Baba kapıyı aç.
Bir saniye. Bu ne?
Baba sepet içeride, ben dışarıdayım hadi.
<laughs> Bir saniye, bir saniye kızım, ben sinemaya geldim.
Açar mısın? Tamam sen aç.
Aa, bunu istiyorum. Açtım.
Açılmadı lan.
Açtım.
Şu an açılmadı.
Bir saniye. Açılmıyor, bir dakika, oyun buga girip.
Bu.
Ha, açtım.
Bakalım. Niye olmuyor?
Ben açtım şu an.
Şu an kapalı mı açık mı?
Açık.
Dur elimdeki sepetten dolayı mı? Şu sepeti kapatılmıyor da.
Hı, çok güzel. Sinemaya başlatabilirim.
Heh, açılmış açılmış tamam. Sepeti, sepeti şuraya koyayım.
Kilitledim.
Tamam.
Kilitle.
Şuraya koyayım sepeti.
Gelmiyor bir saniye. Oyun buga girdi abi.
Ya şunları bir at abicim, at at. Hı. Tamam.
Adamların hepsini öldürdük.
Evet, ne yapsam ben? Baba şey yapsana. Ee, hay ama senin gelip açman gerek değil mi?
Yani
Balkona çıkacaktım da.
şu an hiç yapamam.
Neyse boş ver. Sen neredesin? Perdeleri aç bari dışarı göreyim.
<laughs> Bir saniye.
Bundan değil. Evime ban sokmuşlar. Arabayı silmen gerekiyor diyor. Açtın mı?
Hı?
Açıldı mı?
Ney?
Tabela.
Bakayım. Ne açılmış?
Yeter yeter. Oğlum iki gündür buraya gelmiş. Sen telefon elinde.